Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Yine hadis-i şeriflerde geçiyor arkadaşlar. Bir kabileden bahsediliyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki benden hemen önce, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan son gelen, önce son gelen peygamber bir kabileye gönderildi. Ve o kabile, dikkat edin, bu peygamberi öldürdü, kesti, haşladı, yedi ve o kalan suyunu içti buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şaşırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, neler yaşanmış neler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bildiriyor ve bu kabilenin çok büyük sıkıntılar yapacağını, hani insanlar Yecüc Mecüc'ten bahsediyor. Yecüc Mecüc ne yapacak çıkınca? İşte Deccal'in fitnesi nasıl olacak? Deccal'in çok büyük fitnesi var biliyorsunuz. Allah Teala hepimizi muhafaza eylesin. Bu merak ediliyor. Dabbetül Arz merak ediliyor ama hepsinden daha sıkıntılı diyebilirim arkadaşlar. Çok sıkıntılı. Özellikle bizim bölgelere yakın bölgelerde sıkıntı oluşturacak bir kavime haber veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve bunların da çıkışının çok yakın olduğunu e, biz dünyada yaşanan olaylara baktığımız zaman, alametlere baktığımız zaman anlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlardan hadis-i şeriflerde nasıl bahsediyor? Kab'dan rivayet edildi. Dedi ki, Batı kördür. Batı derken Avrupa olarak algılamayın. Mekke Medine'nin batısı, Afrika kıtası, yani Fas taraf, Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Fas olan bölgeler batı diyerek geçiyor arkadaşlar. Batı kördür ki zaten oralardaki ülkelerin şimdi ismi verilecek. Onun halkı çıplak zalimlerdir. Yani orada bir topluluk var orada. Tabi hepsinden bahsetmiyor. Orada bir topluluk var, bir kavimden bahsediliyor. Çıplak zalimlerden oluşuyor onlar. Allah'ın dinini din edinmezler. Yeryüzünü aynı ineğin harmanı ezmesi gibi ezerler. Onlara ulaşmaya karşı Allah'a sığının. Yani onlarla buluşmaktansa Allah Teala'ya sığının buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşı Usame binti Kays'tan rivayet edildi. O dedi ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hakkında o doğu fitnesinden Allah'a sığınıyordu. Doğu fitnesi, Duhayman fitnesi, bütün dünyayı saracak bir fitne. Melhame-i Kübra'nın başlangıcı. Melhame-i Kübra en iyisini Allah Teala bilir diyerek söyledik arkadaşlar. Bugün de o fitnelerin başladığı görülüyor dünyada. İşte o doğu fitnesinden Allah Teala'ya sığınıyordu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ve namazlarından sonra da batı fitnesinden Allah'a sığınırdı. İşte o da bu kabile. Şimdi zaten diğer hadis-i şeriflerde açıklanıyor. İbn Abbas Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu haber verdi. Doğudan gelecek bir fitneye karşı sizi uyarıyorum. Sonra da batıdan gelecek bir fitne var. Acayip bir şey arkadaşlar. Doğudan gelecek Melhame-i Kübra, hemen arkasından başlayacak batıdan bir fitne daha. Hani o kabilelerin Mehdi Aleyhisselam ortaya çıkıyor. Mehdi Aleyhisselam mücadele ederken dünya kargaşaya boğuluyor. Kargaşaya boğulduğu zaman kabileler birbirlerine saldırıyorlar. Neden saldırıyorlar? Çünkü o gün teknolojik silahlar çalışmıyor. Çalışmayınca ne oluyor? Bu kabileler güç buluyorlar, toplanıyorlar ve artık sağa sola saldırmaya başlıyorlar.
E, bu konular hakkında bazı kardeşlerimizin e, kafasında soru işaretleri var. Mesela teknolojik silah o gün nasıl çalışmayacak? Arkadaşlar birincisi şu. Melhame-i Kübra adı üstünde melhame, et parçalarının üst üste biriktiği çok büyük bir harp. Gökte uçan kuşun bile savaştan etkilenip yere düşeceği bir harpten bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Megiddo Dağı'nın etrafında oluyor, İsrail'in olduğu bölgelerde oluyor. Ve o gün bütün ülkeler o harbe katılıyor. Dünya ikiye kutuplaşıyor ki bugün o e, harbin sesleri duyulmaya başladı. İşte o ülkeler ellerinde ne varsa füze, silah, tank, top, tüfek hepsini kullanıyorlar. Hepsini kullanıyorlar. Hiçbir silah ellerinde kalmıyor. Hepsi bütün ürettikleri silahları kullanıyorlar ve o günlerde e, tabii ki silah fabrikaları da çalışmıyor. Birbirlerinin silah üretim tesislerini yok ediyorlar ki bugünden başladılar. Bakın nükleer silah üretim yerlerini vurmaya başladılar. Neden? O günün geldiğini onlar Armageddon'u bizden daha iyi biliyorlar ve daha iyi anlıyorlar. Bu işin de farkındalar. Dedik ya, düğmeye bastılar ve harekete geçtiler. İşte o Armageddon'da karşı tarafı zayıflatmak için karşı tarafın birbirlerinin nükleer tesislerini, silah fabrikalarını yok etmek istiyorlar. İşte İran'daki nükleer tesisler aslında e, gizli o güçlerin hepsinin ortak malı gibi ve bugün Avrupa silah üretimine başladı. Avrupa'daki ülkeler ilk Trump'tan ses çıktı. Neden onu yapıyorsunuz? NATO'ya siz ödemenizi yapın önce, gidip oralarda silah üretiyorsunuz diye itiraz etti. Herkes şu an silah yapma yarışına girdi dedik daha önceki videolarda arkadaşlar. İşte silah, o ürettikleri silahların hepsini tamamını kullanacaklar ve hiç kimsenin elinde silah kalmayacak. Tam aynı esnada da dünyanın her yerinde, her bölgesinde, bir köyde, kasabada, her nerede kimsenin şahsi özel silahı, tüfeği neyi varsa o da kendisi etrafındaki çetelerle, çetelere karşı kendisini korumak için veya bir gruba mı dahil olur, nasıl olursa birbirlerine karşı kullanacaklar ve hiç kimsenin cephanesi kalmayacak ve o cephaneleri üretecek fabrika olmadığı zaman o günlerde de tabi haliyle kimse artık o silahları, tüfek olsun, tabanca olsun kullanamayacaklar arkadaşlar. Ve bunun arkasından hangi yolu izleyecekler? Ok yapacaklar, mızrak yapacaklar ve kılınç yapacaklar insanlar. Bunlarla birbirleriyle çatışmaya devam edecekler. Ve bugün hala şu an ok kullanan, mızrak kullanan bir kabile var Afrika'da. İşte o kabile bunu fırsat bilip Arap Yarımadası'na, Filistin'e, Şam bölgesi deniliyor ve Suriye'ye, Humus'a kadar gelip büyük büyük, çok büyük sıkıntılar çıkarılacağı, Yecüc Mecüc'ü bile sollayacakları haber veriliyor hadis-i şeriflerde. Dikkat edin, Abdullah bin Amr'dan rivayet edildi. Dedi ki, şer yetmiş parçadır. Onun altmış dokuz parçası Berberilerdedir. Bu kavim kimmiş arkadaşlar? Anladınız. Diğer parçası da diğer insanlardadır. Yani bu diğer insanlarda o yüzde bir, yetmişte biri, o yetmişte birin içine Yecüc Mecüc'ü koyun, Deccal'i koyun, Beni İsrail'i koyun. Düşünün, yüzde altmış dokuzu onlardadır diyor. Orta Doğu'da nasıl bir felaket yaşanacak? Allah Teala ümmeti Muhammed'i, Müslümanları muhafaza eylesin. Diyeceksiniz ki ya ipini koparan Orta Doğu'ya dalıyor. Bu Filistin'in sıkıntısı niye bitmedi? Suriye'nin sıkıntısı neden bitmedi? İşte Arap Yarımadası'nda neden İslam ülkelerinin üzerindeki bu sıkıntılar hiç bitmiyor da Allah Teala buna müsaade ediyor derseniz, Ki bunu diyen insanlar var. Bu gibi soru işaretleri çıkıyor insanların aklına. Bunlara da cevap veriliyor hadis-i şeriflerde. Aynı kitapta arkadaşlar. Bu kitapta Filistin'in bugün yaşayacağı sıkıntılardan bahsediliyor. Filistin'den bahsediliyor ve Filistin'in ismi veriliyor. bin iki yüz yıllık el yazması kitapta ve e, Suriye'nin ismi veriliyor. Humus'un ismi veriliyor. Şam'ın ismi veriliyor ve orada yaşayacak Müslümanların yaşayacakları sıkıntılardan bahsediliyor ve bunu Allah Teala orada neden yaşatıyor ve onlara bunun karşılığında ne verecek? Bunun hakkında da inşallah video yapacağız ve sizinle paylaşacağız. İşte bütün olaylar yine aynı bu Orta Doğu'da devam ediyor. Çünkü bu Orta Doğu'da Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ve Ehl-i Beyt soyu, nesli çok sıkıntılar çektiler arkadaşlar. Onun karşılığında da burada vahşet, sıkıntılar hiç bitmiyor. Hiç bitmiyor. Ta ki ne zamana kadar? İsa Aleyhisselam gökyüzünden nüzul edip Deccal'i yok edinceye kadar bu sıkıntılar bitmeyeceği haber veriliyor. yetmiş şerrin biri diğer insanlarda, altmış dokuzu bu kavimdedir. Bu kavim kimdir? Meşhur bir hadis-i şerif var. Birçok insan merak ediyor. Ben hiçbir yerde bu hadis-i şerifin açıklamasını görmedim, duymadım. İlk defa bizim kanalımızda anlatılıyor bu konular. Belki de bizim görmediğimiz, duymadık bu konular çok meraklı birisi olarak söyleyeyim ben size. Ben hiç rastlamadım arkadaşlar. Sarı sancaklılar ve siyah sancaklar bir köprünün başında çatışırlar. yetmiş bin kişi aralarında ölür. Hadis-i şerifindeki siyah sancaklar dedik daha önceki videoda. O Mehdi Aleyhisselam'ın anlattığı, onun öncesi zemin hazırlayacak siyah sancaklar değil. Başka siyah sancaklar. Peki bu sarı sancaklar kim diye insanlar merak ediyordu. Onu da bu hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam açıklıyor. O sarı sancak denilen kişiyi arkadaşlar, o grup işte bu e, batılı denilen diye bahsedilen hadis-i şeriflerdeki Berberiler arkadaşlar. Sarı sancaklı grup. Diğer siyah sancaklı denilen de aslında onların sadece siyah değil sancakları, siyah beyaz çizgiler olan bir sancak ki Berberilere karşı birleşecek insanlardan, Arap Yarımadası'ndaki topluluklardan bahsediyor bir hadis-i şerifte okuduk geçtiğimiz videoda. O videoyu da bu videonun bitiş ekranına koyarız. İzlemeyen arkadaşlarımız mutlaka izlesinler. Orada çok önemli bilgiler veriliyor. İşte onların bayraklarında da siyah beyaz çizgiler olacağını orada bayraklarını da gösterdik arkadaşlar. O hadis-i şerifte haber veriliyor. Onların kim olduğunu da orada anlattık. Ve bugün işte Orta Doğu'da bu sıkıntılar devam edecek. Bu Orta Doğu'da yaşanan sıkıntılar aslında dünyanın her yerinde bugün karışıklık olarak yaşanıyor. Şimdi e, bir konuyu daha söyleyeyim ben size burada arkadaşlar. Hemen devam edeceğiz. Çok önemli iki tane daha hadis-i şerif var. Onları da okuyacağız. Biz bu konular hangi kitapta geçiyor? Nuaym bin Hammad Hazretleri'nin Kitab-ı Fiten'inde geçiyor ama abi sıralı gidiyordum. Neden sırayı bozdun? Hani buraya geçtin. Arkadaşlar bunun bir sebebi var. Ee, bazı kardeşlerimiz yeni videoları izleyen, bu konuları yeni dinleyen kardeşlerimiz e, Ayşe annemizle Hazreti Ali radıyallahu anh arasında, yani Ayşe annemiz, Talha radıyallahu anh, Zübeyir radıyallahu anh, Hazreti Muaviye radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh ile taraftarları arasında geçen bir sıkıntıdan bahsedilen çok hadis-i şerifler var. Onları okuyoruz sıralı biliyorsunuz. O sıralardayız. Bazı kardeşlerimiz anlayamıyor. İşte yorumlar yazıyorlar. Defalarca izledik. Tam olarak anlayamıyoruz. Yani yeni bu konuları izleyen kardeşlerimiz normal olarak anlayamıyorlar. E İnşallah zamanla anlayacaklar.
İşte onun için araya böyle bu önemli konular. O vid- sıralı videolarda ne demiştik o kitapta e, okurken arkadaşlar? Çok önemli konular var. Sizi çok şaşırtacak. İşte sizi şaşırtacak konulardan birisi de bu. Çok önemli konulardan birisi de bu. Bu kavim ortaya çıkacak ve bize de çok yakın görülüyor arkadaşlar. Bu öyle konular aldık ki işte o konulardan sıkılmasınlar, daha iyi anlasınlar. Neden? Bakın burada bile bunların kim olduğu, o siyah sancaklar kim? Mehdi Aleyhisselam'ın siyah sancakları değil. Sarı sancaklar kim ve Orta Doğu'daki bu sıkıntının sebebi nedir? Yine iş dönüp dolaşıp itikada ve inanç sıkıntılarına, yani inanç ayrılıklarına geliyor arkadaşlar. Orada Nuaym bin Hammad Hazretleri neden sıralı videolarda Hazreti Ayşe annemizle Hazreti Ali radıyallahu anh arasındaki o çıkan fitneden çok bahsediyor? Bunun bir sebebi var. Bugün aslında günümüzde çok iyi anlaşılması lazım bunun sebebini. Bakın arkadaşlar, günümüzde eminim dışarıda olan erkek kardeşlerimiz esnaflarla dışarıda karşılaştığı zaman bu konularla rast geliyorlardır. Sahabeye hakaret eden, Ayşe annemize bile hakaret eden insanlarla karşılaşabilirler. Saçma sapan konuşan insanlarla karşılaşabilirler. İşte hanım kardeşlerimiz komşularıyla gittikleri yerlerde bazı bölümlerde, bölgelerde e, böyle yine sahabeye hakaret eden, yalan yanlış konuşan insanlarla karşılaşabilirler. Ki sanal ortamda çok çok sayısı fazla bugün. O kadar haddi hesabı yok. Çoğunuzun karşısına çıkıyordur arkadaşlar. Sahabeye hakaret eden insanlar var. İşte bunlara karşı o kadar detaylı bir şekilde mübarek ahir zaman fitnelerinden bahsederken bu olaylardan bahsediyor ki aynen bir benzeri bizim başımıza gelecek ve o gün olaylar yaşanırken hak batıl ayırmak için bu meseleler bizim için çok bir büyük bir önem arz ediyor. Neden? Gittiniz bir gruplasınız, bir topluluğun içerisine girdiniz. Onlar Allah diyor, namaz kılıyorlar. Girdiniz aralarında işte ben doğru insanları buldum dediniz. Bir baktınız ki orada e, Hazreti Muaviye radıyallahu anh'a hakaret ediyor. Veya Hazreti tam tersi haşa Hazreti Ali radıyallahu anh'a hakaret ediliyor. Ne yapacaksınız? Oradan hemen uzaklaşacaksınız arkadaşlar. İşte bu konularla ilerleyen zamanlarda çok çok sık karşılaşacaksınız. Belki bugün çok gündem olmuyor ama ilerleyen zamanlarda Müslüman insanların arasında bu fitneler çok dolaşacak. Onun için mübarek Nuaym bin Hammad Hazretleri o olayı detaylı bir şekilde bildiren hadis-i şerifleri ve rivayetleri bizimle kitabında bin iki yüz yıl öncesinden paylaşmış. Şimdi orada alimlerimiz ne diyorlar? Hazreti Ali radıyallahu anh ile Hazreti Ayşe annemiz arasındaki, yani sahabeler arasındaki bir tartışma çıktı. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın vefatıyla ilgili, şehit edilmesiyle ilgili. Bir taraf hemen intikamını al dedi. Hazreti Muaviye radıyallahu anh taraf, Hazreti Ayşe annemiz taraf. Hazreti Ali radıyallahu anh da dedi ki hayır, ben halife oldum, adaletle hükmetmem lazım, suçluları tam emin olmam lazım, bulmam lazım ve ondan sonra cezalarını vermemiz lazım deyince aralarında bir fitne çıktı.
İşte bizim ehli sünnet alimlerimiz diyor ki hak sahibine hakkını verelim. Hazreti Ali radıyallahu anh haklıydı. Diğer taraf Hazreti Muaviye radıyallahu anh ve Hazreti Ayşe annemiz taraf haksızdı. Bunu söyleyelim diyorlar. Ama bunun ilerisine gidip daha aşağı haksız olan tarafa hakaret etmeyelim. Allah Teala o gün bizim bu işlere elimizi bulaştırmadı. O gün yaşamadık biz. Bugün de biz dilimizi bulaştırıp da o vebale girmeyelim. Neden? Çünkü onlar hadis-i şeriflerde de bildiriliyor, kendi rivayetlerinde de bildiriliyor. Biz ahirette helalleşiriz. Onlarla anlaşırız. Aramıza bir fitne girdi. İki tarafın da istemediği bir olay yaşandı. İki taraf da bu halden memnun değil. Haşa mutlu değiller, üzgünler, tam tersi çok üzülüyorlar ve ahirette biz anlaşırız diyorlar. Siz dilinizi bulaştırıp da bizden birine hakaret ederseniz, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesine hakaret ederseniz siz büyük zarar görürsünüz. Ahirette de pişman olursunuz bu halinizden diyorlar ehl-i sünnet alimler. Onun için biz hak sahibine hakkını veriyoruz. Hazreti Ali radıyallahu anh haklıydı. Ama diğer tarafa da dönüp hakaret etmiyoruz. Haşa arkadaşlar. Bu şuna benziyor. Karşı komşun veya üst komşun iki kardeş kavga ettiler. Sen gittin kavgayı ayırdın. Daha sonra haklı olana dedin ki sen haklısın. Haksız olana da sen hakaret ettin. Çıktın geldin ve ona hakaret etmeye devam ediyorsun. Bu defa o kişinin haklı olan kardeşi der ki ya biz kardeşiz. Haklıydım tamam ben sen bana hak verdin sağ ol ama bu işi uzatma artık yani biz barıştık kardeşiz. Benim kardeşime hakaret etme der. Hazreti Ali radıyallahu anh da aynen bunu diyecek. Biz kardeştik, aramızda bir fitne çıktı da sana ne oluyor? Sen neden benim kardeşlerime hakaret ettin der. Ahirette bin pişman olursunuz. Hazreti Ali radıyallahu anh yüzüne bakamazsınız. Bu aynen buna benziyor. Ehl-i sünnet alimleri de diyor ki iki kardeşi ayırmaya gideriz. Kavga ettilerse haklı olana sen haklısın, haksız olana da uyarırız sen haksızsın deriz. Geri döner geliriz. İki kardeş kendi arasında helalleşirler, hak ederler. Ben komşu olarak artık gidip ailevi meselelerine iki kardeşin arasına girmemin bir anlamı yok diyor ehl-i sünnet alimler. Aynen bu buna benziyor arkadaşlar. Onun için bu fitneler çok Müslümanların arasında dolaşacak. Onun için sıralı videolara devam edeceğiz. Aynı kitaptan sıralı bir şekilde gideceğiz. Dediğim gibi bazı kardeşlerimiz o kitaptaki e, önemli konuları fark etsinler diye birkaç konuyu alıp öne aldık. Yine aynı kitaba daha çok bilmediğiniz, duymadığınız konuları sizlerle paylaşmaya Allah Teala'nın izniyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada iki tane daha hadis-i şerif var. Onu da hemen okuyalım. Beşir bin Abdullah bin Yaser dedi ki bazı yaşlıların Resulullah'tan şöyle aktardığını işittim. Berberilerin kadınlarının erkeklerden daha hayırlıdır. Berberilerin kadınları, bu kavmin, sarı sancaklı kavmin kadınları erkeklerinden daha hayırlıdır. Onlara bir peygamber gönderildiğini gönderildi. Onlara bir peygamber, artık kaç tane peygamber gittiyse onlar arkadaşlar, bir peygamber gönderildi ve onu öldürdüler. Kadınlar ona destek oldular, ona inandılar ve onu defnettiler kadınlar. Erkekleri zulüm yaptı, peygamberi öldürdüler. Kadınları da üzüldüler, ona destek oldular ve aldılar onu götürüp defnettiler. Kadınları berberilerin erkeklerine göre hayırlıdır diye rivayet var. Enes bin Malik'ten rivayet edildi.
E, Berberi bir hizmetçiyle beraber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldim. Bir berberi hizmetçi vardı. Onunla birlikte diyor Hazreti Enes radıyallahu anh, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna girdik diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki şu kavme benden önce bir peygamber geldi. Yani bu berberilere, bu hizmetçi olan gencin kavmine benden önce bir peygamber geldi. Onu kestiler. Pişirip etini yediler. Suyunu da içtiler buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu kavim bunları yaptılar buyuruyor. Ve e, bu kavmin yakın zamanda hemen Melhame-i Kübra'nın, yani Mehdi Aleyhisselam'ın aynı dönemde Mehdi Aleyhisselam Amikovas harplerini yaparken, Roma'yı fethederken bir taraftan da kabile savaşları Arapların içerisinde, Afrika'nın içerisinde ve bu Berberilerin Arabistan'da, e, Filistin'de ve Suriye'de yapacakları çok büyük sıkıntılardan bahsediliyor ve hadis-i şeriflerde haber veriliyor. Dediğim gibi bugün dünya, bütün dünya Melhame-i Kübra dediğimiz bizim, onlar Armageddon diyorlar. Ya bugün dünyada da üçüncü dünya, üçüncü Cihan Harbi olarak konuşuluyor. İşte o başlamak üzere, bütün dünya buna hazırlanıyor. Artık bunu gözle görüyorsunuz, haberlerde izliyorsunuz arkadaşlar. Bütün dünya buna hazırlanıyor ve bunun neticesinde o olay başladığı anda Megiddo Dağı'nın etrafında olacak. Bütün dünya ülkeleri orada toplanacaklar. Teknolojik silah var orada, kullanacaklar, bitirecekler. Birbirine karşı aynı anda dünyanın her yerinde karışıklıklar olacak. Herkes bütün cephanesini bitirecek ve o saatten sonra ok, mızrak, kılınç ile tekrar bu kabileler ortaya çıkacak. Ki zaten bugün bile şu anda onlar mızrak kullanıyorlar, ok kullanıyorlar. Kendi yaşadıkları bazı bölgelerde arkadaşlar. Afrika'daki kuzeyinde, Afrika'nın kuzeyinde olan bölgelerde. İşte bu gibi kabilelerin çıkması ve bu olayların yaşanmasına sebebiyet de teknolojik silahların yok oluşu ve bugünkü dünyayı yöneten o zahiri güçlerin birbirlerini yok edişi sebep olacak. İnşallah bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet.